Resul abi tahmin ediyorum gel diye aradın ha.
Ben neyse geliyorum.
Baktım.
Cross'eti yapmıştır ya.
Karşıya baktım da.
Oo, taarruz var Osman'cığım.
Bende kroset yok ya. Kroseti nasıl halledeceğiz bilmiyorum ha.
Roseti olmayan da ne bileyim abi.
Krose satılır bin, bin liraya veririm abi abi. Hiç uğraşmam.
Ya kardeşim ben yedi yüz elli liraya veririm ya.
Yani şey, bin iki yüz okeyim bu arada be.
Ben beleş veririm abi Osman, hiç
F R X'i olmayan da ne bileyim aynen.
F R ikisi.
bunlarla uğraşma sen.
Aga be.
Ben çıkıyorum Osman, sen öyle ben çıkıyorum.
Kutuları mı sattınız lan? Hayırdır oğlum?
G B bile sattık ya.
Vallahi.
Ben sabah elli G B sattım yirmi beşten de bir yirmi G B daha var üstümde.
Ne bak ya. Oğlum sen kutu mu satıyorsun?
He.
<clears throat> Kaçtan koyuyorsunuz lan kutuları? Oğlum ben de
Kanka ben kuruyorum, daha ucuza
Kutuyu kırdırsan daha iyi bence ama.
oğlum
kuruyorlar ya.
Ya ben dediğim gibi bu kutulara bu kutuları pazar S C'den kaldıracak abi.
ben de oğlum üç yüz ben üzerime alayım mı kutuları?
Ben bir,
Koyayım dıbırına kutusunu ya.
Göndereyim bak. Ben de üç
ben bir B bir bakayım bir saniye.
Kutu elli M ile başladı, beş M'ye düşecek akşama.
yok akademide düşmez lan.
Tamam bakayım bir. Burada.
Bende üç yüz küsür tane kutu var ya. Yani hepsinden. Sana koyayım ya.
Bende bir kafalık kaldı ya Osman. Sabahtan beri <laughs> on tane kafalık yakmıştım artık.
<clears throat> Öyle oluyor.
Bir fax ile arası olan var mı fax ile?
Ben ben. Haks.
Sen misin? O